Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, ne oynuyorum? Bu haftaki pes videomuzda karşınızdayız. Evet, bu haftaki pes videomuzda pes iki bin yirmi birde Analig'de, Süper Lig'de daha öncesinde kendi takımımı kurmuştum ve bu kendi takımımla T F birinci Lig draması yapıp T F birinci Lig'de Süper Lig'e çıkmıştım ve şimdi Süper Lig'de şampiyonluk mücadelesi veriyoruz. Şampiyonlar Ligi mücadelemiz var. Evet, onlardan bakalım işte karşıma denk gelecek maçları yapıp sizin beğeninizi sunuyorum ve keyif almaya çalışacağız. Evet dostlar, ana ligimize, Master Ligimize giriş yapacağız. Öncesinde kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın diyorum ve desteklerinizi esirgemeyin diyorum. Evet dostlar, şuradan ana ligimize giriş yapıyoruz ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Sonraki rakibimiz e, Liverpool'muş. Liverpool'la Şampiyonlar Ligi'nde e, eleme maçlarını oynayacağız. Çeyrek final öncesi son on altı turu karşılaşması yapacağız. Şöyle takımımızı bir ayarlayalım öncelikle. Daha sonrasında Liverpool'un rakibi olarak sahaya çıkalım dostlar.
Well, hello, good evening, everyone. We have reached the pivotal point of the competition.
Evet. Rakibimiz Liverpool.
The field is down to sixteen. We are therefore in exclusive company.
Takımlar sahaya çıkıyor. Şöyle e, güzel bir sıralamanı izleyelim.
Group tables are behind us.
Alisson değişmiş mi Liverpool'da?
We have reached the cutthroat stage of the competition.
Kaleci Navas'a mı benzettim?
Knockout football of the highest order, and it is live here.
Evet, kaleci Navas var. Alisson yok. İlginç. Evet. Takımlar sahaya çıktı. İki takım da Liverpool burada, takımım diğer tarafta.
Well, this really is a great venue.
Evet dostlar.
It adds so much character to every game it stages.
Seyirciler coşkulu. Bakalım Şampiyonlar Ligi'nde devam mı tamam mı diyeceğiz. Gerçi çift maç ama ilk maçta kendi evimizde avantaj sağlamamız gerekecek.
Well, both in terms of crowd and players. Well, Peter, knockout competitions require...
Bakalım.
There has to be a more dynamic edge to the whole approach, whether from going ahead or replying to going behind.
Evet, ortalarında Rodri. Rodri. Şimdi Rodri'den geride Isaka, Chiesa.
This is when the adventure kicks in, and you have to be mentally prepared for a more intense pressure.
Chiesa. Chiesa. Orta Rodri'ye. Rodri'den Havertz'a. Havertz'tan Dybala.
And Dybala!
Dybala! Dybala kiralık maalesef ki şey olarak alamadık.
Oh, that's a fine save!
E, tam olarak e, tapusunu <laughs> alamadık diyelim.
It's
Aynı şekilde Chiesa da kiralık. Ama e, en azından bu sezonu tamamlamamıza yardımcı olacaklar.
just to point out, Peter, that the fullbacks are quite high. And what are they trying to achieve?
İki iyi oyuncu.
Well, it's obviously a move to push um, the opposition wide.
Şimdi Richarlison. Richarlison, Dybala.
Has a hit!
Dybala! Yine savunma gidiyor oraya Dybala.
And for a moment, time stood still. Well, the work rate to win the ball back was fantastic, and it set up the opportunity.
Kaleci evet Keylor Navas. Van Dijk. Van Dijk'tan Henderson.
That's great effort.
Geride Robertson. Henderson.
Well, of course, every year this is the point at which it gets really tough, not just within the confines of this competition, but the season as a whole.
İleri doğru, Mane'ye doğru. Baskın var aldım Bissaka'yla. Bissaka'nın pası Richarlison. Şimdi Dybala.
Yes, and we've seen many a team collapse over the years in this February period, mainly because Of fatigue and injury, you know, it is a key time for squad rotation.
Dybala'dan geride Chiesa. Chiesa kaptırdı Chiesa. Şimdi Van Dijk. Fabinho. Fabinho. Baskın var. Fabinho sıyrıldı oradan. John Henderson.
Henderson switches it towards the other side.
Uzun bir top. Alexander Arnold'a doğru. İndirdik geriye Theo Hernandez. Hernandez'den Fabian Ruiz'e doğru kaptırdık topu.
Oh, needed a better pass there.
Oxlade Chamberlain girdim Salah'tan önce. Şimdi Richarlison.
Richarlison.
Richarlison'ın pası yine iyi değil. Fabinho.
Oxlade-Chamberlain.
Oxlade Chamberlain. Şimdi Salah. Salah güzel saklıyor topu Mane'ye doğru.
Quick glance at goal.
Mane vurdum ben. Mane. Bir şut daha.
He's got away with one there.
Etkili geldi Liverpool.
Robertson.
Evet, dakikalar otuz sıfır sıfır.
And it's Mane.
Yani tabii ki kazanmak istiyorum ama en azından kaybetmememiz gereken bir maç.
Aubameyang. He's in. It's Salah!
Etkili bir şut daha Salah'tan. Kalecimiz Meret çok güzel kurtarıyor.
And he's there to make...
Muhammed Salah'ın sert vuruşu. Şimdi korner atışı kullanılıyor. Sağ sağına doğru indirelim.
And the finish!
Sırtımıza kaldı top. <laughs> Yani öyle bir şey oldu ki yani resmen top sırtımıza yapıştı ve korner oldu.
Played it short.
Bir korner daha kullanılıyor. Göz pasıyla kullanıyor Fabinho.
Dybala gets it back.
Girdim araya.
Ball's loose. Who's getting there?
Dybala, Dybala'nın pası Richarlison'a doğru. Fakat top yine rakipte kalıyor. Oxlade Chamberlain girdim araya.
Hernandez battles to win it back.
Hernandez. Theo Hernandez.
Decent progress down the left.
Hernandez. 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 Ya Richarlison sen niye kanada kaçıyorsun? Ortadan kaç, devam etsene ya ileri doğru.
Keylor Navas gets it.
Aubameyang indirdik topu.
Wan-Bissaka gets it back.
Şimdi Havertz.
Out to the right.
Havertz'tan Chiesa. İlk yarıda sunanlar Chiesa'dan Dybala'ya. Dybala'nın pası Richarlison'a doğru. Gomez geliyor araya ve pozisyonu önlüyor.
Gomez does look in certain terms that this will be his final warning.
İlk yarıda son anlar Alexander Arnold'un orta ceza sahasına doğru.
He just needs to find the control button on his aggression before the ref.
Aubameyang'dan önce girdik. Aldık topu ve karşılaşma ilk yarı sıfır sıfır sona eriyor.
And that'll be the final action of the first half.
Şampiyonlar Ligi'nde Liverpool mücadelesinde üç şut dört şutun ikisi tutmuş.
Both sides have drawn blanks. They have toiled the midway point of the game. What a pleasant surprise to see how open this game is, is turning into.
Yani ortada bir maç olmuş. Toplu oynamada neredeyse aynı yüzde elliye yüzde elli.
Just wondering if the two teams are, are going to keep doing what we've seen in the first half.
Evet, ikinci yarıya başlıyor. Robertson girdi mi araya?
I hope that a cautious aspect doesn't kick in.
Chiesa ile aldık topu. Evet, Chiesa hızlı. Chiesa.
An intriguing half, lacking only in goal.
Chiesa. Chiesa'nın sözleşmesini sezon sonunda almam lazım.
Shot at goal!
Bir vuruş.
Oh,
Güzel bir vuruş. Fakat tutmuyor kaleyi.
Van Dijk with the crossfield ball.
Şimdi ileri doğru Alexander Arnold'a doğru. Girdim araya Fabian Ruiz.
He's left his man.
Fabian Ruiz. Ruiz'in pasında Dybala. Dybala'dan geldi Chiesa.
Chiesa.
Chiesa'dan Havertz'a. Havertz. Havertz da şöyle bir açık buldum vurdum.
Real chance! A collective sigh of relief.
Navas için zor bir top olmadı maalesef. Evet. Ortamda yine Havertz'la geliyorum.
Fabian Ruiz.
O da Fabian Ruiz. Ruiz. Ruiz'den Richarlison'a.
Could be thinking of Richarlison!
Richarlison. Richarlison! Ah, tutmadı Richarlison.
Away from immediate danger.
Yine Alexander'a doğru aldık. Richarlison.
Dybala Able to make it happen for all his good intentions.
Şimdi rakip girme çabasında Aubameyang girdim araya Rodri ile. Geldi Meret. Şimdi Çağlar Söyüncü.
Söyüncü
Çağlar basında Wan-Bissaka. Bissaka'dan ileride Chiesa. Chiesa'nın pası geçmiyor. Rakip topu kazanıyor. Robertson. Fabinho'ya doğru.
doesn't get the pass he's looking for.
Fabinho'dan önce girdi araya fakat kaptırdık tekrar Fabinho'da. Şimdi Wijnaldum.
Wijnaldum. And it's Salah.
Wijnaldum Salah. Salah vurdurmadık.
Oh, he's going to be pulled back for that one.
Çok güzel müdahale. Şimdi uzun bir top ceza sahasına doğru.
Now it's Aubameyang. Has a goal!
Aubameyang.
Well, that's now.
Aldık topu. Şimdi rakip gelme çabasında topu tekrar kazanıyoruz. Joao Felix.
What a ball this... And a shot!
Chiesa. Kaleci. Kaleci güzel kurtarıyor.
A reprieve, albeit perhaps momentary.
Navas. İleri doğru tekrar aldık topu. Havertz. Artık maçların son anlarına doğru en azından bir gol atıp galip girmek istiyorum.
Fabian Ruiz. That's a good ball to find him.
Şimdi Chiesa'ya doğru. Savunma güzel gidiyor araya.
Leon gonna go for goal!
Tekrar ben top. Havertz. Yapma Havertz.
Correct.
Yapma Havertz. Yapma Havertz. Çok güzel bir gol olacaktı. Gol olsaydı ve son anlara doğru bir sıfıra geçmiş olacaktık.
Well, both sides might have to settle for a draw here, although there's still a chance for one last fling.
Dybala. Artık son anlar Dybala'dan uzun bir top. Joao Felix'e doğru fakat Kaleci Navas için çok kolay bir top oluyor ve karşılaşma sıfır sıfır sona eriyor.
Referee looks at his watch and blows his whistle. Be a draw in the home leg.
Şampiyonlar Ligi on altı turunda çeyrek final öncesinde Liverpool rakibimiz sıfır sıfır beraber kalıyoruz.
Thoughts, Jim? Leon certainly had some good moments.
İkinci karşılaşmada bakalım neler yapabileceğiz. Evet, şimdi Süper Lig'de burada öncelikle e, bulunan yetenek avcısının bulduğu oyuncular var. Dembele seksen altı, Dembele olabilir. Dembele benim MyClub takımımda var. Bayağı hızlı, iyi bir oyuncu. Ücrette makulmüş, kırk dört milyonmuş. Bakalım teklif gönderdik. Kabul edecek mi? Evet, bir sonraki rakibimiz Kasımpaşa Spor. Kasımpaşa'yla kendi sahamızda Süper Lig'de mücadele edeceğiz.
Well, welcome everybody to a part of the world where football really matters.
Evet, stadımız Aslan Yuvası'ndayız.
There is a healthy tension, great expectation building in the lead up to kick-off here.
Kendi sahamızdayız. Şampiyonlar Ligi'nden sonra Süper Lig'de kendi sahamızda karşılaşmamız başlıyor.
A little bit grey overhead, and indeed the forecast is for a drop or two. Ambience is good, smashing noise from both sets of supporters, and expectations high in both camps.
İleriye doğru Fabian Ruiz karşılaşmaya ben başladım. Şimdi Van Bissaka. Bissaka'dan Havertz'a. Havertz'tan Rodri. Rodri'den Fabian Ruiz.
Well, this really is a great venue.
Ruiz'den daha sonra Theo Hernandez.
It adds so much character to every game it stages.
Şimdi Chiesa. Chiesa'dan Hernandez'e doğru. Hernandez. Ya ne yapıyorsunuz ya? Birbirine giriyorlar ya.
The action has already started.
Hernandez. Fabian Ruiz. Ruiz. Ruiz'den şimdi Havertz'a. Havertz. Orta sahasına doğru savunma müdahalesi ve korner.
Deflect.
Dybala'dan orta sahasına doğru Richarlison savunma.
Knocks it away.
Şimdi Theo Hernandez'le aldık topu, indirdik bir Dybala'ya doğru. Dybala. Dybala'dan orta. Nasıl çarpıyor savunmaya.
Tries to get it clear.
Top hala bizde. Büyük bir baskımız var. Dakikalar yedi dakikadır baskımız var. Tek kale oynuyoruz şu anda.
Hernandez.
Hernandez. Chiesa.
Chiesa.
Chiesa. Chiesa'nın ortası yine rakipte kalıyor.
Ball's come loose and the chase is on.
<laughs> Bir orta şansı vermedi rakip bize. Şimdi çıkma çabasındayken yine aldım Rodri ile.
Forward it goes.
Theo Hernandez. Hernandez'in pası geçmiyor. Yine bizde kalıyor. Chiesa.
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 Chiesa tries looking up for options on the left.
Chiesa. O kadar hızlı oyuncu ya. Yani nasıl bu kadar rahat yetişiyorlar?
So who's he picking out?
Vur artık Richarlison ya.
And that has been clubbed away.
Uzun top yine bizde. on dört on beş dakikadır baskımız sürüyor.
Great run this, he's covered quite a distance.
Şimdi Havertz. Havertz'ın orta ceza sahasına doğru vur Richarlison.
And the shot!
Kalesi sonunda dokunuyor topa.
And they've been caught in for the follow-up!
Dybala. Savunma. Chiesa.
Chiesa!
Olmadı. Olmadı.
Well, even for him, that may have been a touch ambitious.
on altı hatta on yedi dakikalık baskımızdan golle sonuç alamadık. Yine top bizde.
It's Dybala.
Dybala. Şimdi Richarlison.
Going for goal!
Richarlison. Ah Richarlison.
And for a moment, time
Tutsaydı güzel bir pozisyon olacaktı. Şimdi ileri doğru Koita'ya doğru.
tries to locate someone up front.
Çağlar'dan önce Koita indirdi.
Battles to win it back.
Harrington sağda Quaresma'ya.
Out to the right.
Quaresma.
Quaresma.
Quaresma'dan aldım topu Chiesa'yla. Chiesa'nın pası Richarlison'a.
Chiesa plays it forward.
Richarlison'dan şimdi Dybala. Dybala'dan Havertz'a. Havertz yetişiyor. Havertz.
It's a great gallop down the right-hand side.
Dakikalar otuz iki otuza geliyorken Havertz da sağdan geliyoruz. Havertz topu şöyle bir sakladım.
Nicely controlled.
Fabian Ruiz'e. Fabian Ruiz. Ruiz baskı var.
Good challenge, he just stood firm.
Kaptırdım, tekrar aldım. Şimdi Havertz'a kadar geliyor top. Dybala. Chiesa.
Chiesa.
Chiesa. Dybala'ya doğru tekrar. Dybala'dan Chiesa'ya. Chiesa. Savunma giriyor ya. Evet. Çok iyi savunma yapıyor rakibimiz.
Good clearance and very necessary.
Baskımız var fakat bir türlü net gol pozisyonu vermedi bir rakibimiz. Havertz.
Great strength, too strong for his opponent.
Havertz'tan Dybala'ya.
And it's Dybala.
Dybala'dan solda Chiesa. Chiesa'nın çok sert ve uzaktan bir şut fakat kaleci için pek zor olmuyor.
Chiesa. He hits it! Really close shave and the last action of the first half.
Bu baskıdan maalesef sonuç alamıyoruz ve yüzde yetmiş oynamışım.
Lyon failed to capitalise in stoppage time, so we are.
yedi şut tuttu, üç tutmuş ama gol.
Really did turn up the tempo at the end of the half, and while they'll be disappointed not to have broken through, obviously, the chances will come provided they can keep producing good spells.
sıfır sıfır. Evet, ikinci yarıya başlıyoruz sıfır sıfırla dostlar. Şimdi pas Murat Koita'ya doğru indirelim Çağlar'la.
It's been a half with significantly more positives than negatives, I feel.
Ortalarında Fabian Ruiz. Ruiz'in pası Dybala. Dybala'nın pası Richarlison. Richarlison şimdi Fabian Ruiz.
An engrossing half, but we're still where we started, nil nil.
Ruiz, Ruiz güzel saklıyor topu. Şimdi Dybala.
And Dybala!
Dybala direkten döndü. Olamaz. Olamaz. Şimdi Chiesa. Chiesa'nın pası Richarlison. Richarlison'dan Dybala.
And it's Dybala.
Dybala'dan Richarlison'a doğru. Richarlison yetişti.
Richarlison tries a shot!
Richarlison.
He has done it!
Richarlison. Richarlison. Rakibin karnı elli dokuzuncu altmışıncı dakikada Richarlison'da sonunda gol bularak rakibin savunmasının kilidini açmış oluyoruz.
Finishing doesn't come simpler than that. Bang in front of goal. Yeah, and all engineered, Peter, by some smart running and movement.
Şimdi artık rakip düşünsün diyeceğiz.
That's already something to admire. But deadlock broken.
Evet, bir sıfır olmasın tabii.
It's one nil.
bir sıfır olsun bizim olsun ama bir sıfır olmasın.
Well, listen, a few words of advice and encouragement from the manager during the break can often straighten things out, and it's paid off here.
Rakip kendi sahasında soldan ileri doğru Go'ya doğru Harrington Harrington girelim araya Go'dan önce. İleride Richarlison. Richarlison'dan Dybala.
Now it's Dybala.
Sağda Havertz. Havertz.
Good work on the right flank.
Havertz.
Now, what's next?
Önün kapandı yine Havertz.
Oh, that's nice. There are a few waiting for it.
Şimdi Havertz'tan içeri düştü. Dybala. Dybala dönüyor.
Can he get the shot away?
Dybala!
Son anda savunmanın müdahalesi Rodri.
Shapes to shoot.
Rodri! Güzel bir şut. Ama yine sonuç yok. Dakikalar yetmişe doğru gelirken sol taraftan Davies'le geliyorum.
Davies.
Şimdi Joao Felix. Felix'in pası Dybala.
Chance!
Dybala! Bu kez, bu kez sonunda plase golle affetmiyoruz ve yetmişinci dakikada iki sıfır yapıyoruz Dybala'nın golüyle.
It's in! A two-goal cushion, and it's looking safe. That was glorious.
İşte kendi sahamızdan çıkıyoruz.
Pinpoint accuracy. You know, Peter, from the moment it left his foot, it looked unstoppable.
Joao Felix, Dybala, Dybala çok güzel bir plase ve iki sıfır oluyor.
That was thumped. So that's two now without reply.
Rahatlıyoruz. Rakibin artık gardını düşürüyoruz.
Well, it's been a, an absolutely fabulous spell for them, and they're starting to look unstoppable.
Şimdi sağ kanattan kendi sahadan çıkma çabasında baskımız var, aldık.
There could be more on the way.
Joao Felix, Dybala.
And here's Dybala.
Dybala'nın pasında Chiesa, Chiesa!
He's in! Chiesa! And more and more and more.
Goller arka arkaya geliyor. Yağmur gibi geliyor. üç sıfır oluyor bir anda.
And they are pulling clear here.
Chiesa'nın aradığı pozisyonlar.
That is just remarkable, the amount of bend he got on that.
İşte hızlı oyuncunun aradığı pozisyonlar, boşluk bulduğu an affetmiyor.
Yeah, and it's not a surprise to see him elect to shoot from there, considering how much I feel a little for the player being taken off here.
Chiesa'yı sizden sonunda ne yapıp kaldırma kalkmam gerektiğini daha çok istiyorum bu şekilde.
I think he's been made the scapegoat after that, but I guess something had to be done.
Evet, üç sıfır oldu.
I suppose it did need a little change.
Şimdi rakibimiz tekrar başladı. Gohu indirdi solda Yusuf Erdoğan.
Lyon take a three-goal lead, and they are romping out of sight.
Yusuf Erdoğan girdi araya.
No doubt as to who has the momentum here now.
Havertz. Şimdi Fabian Ruiz'e.
The only doubt is how many is coming.
Ruiz'den Joao Felix'e. Felix'ten önümüzdeki boşluğu değerlendiriyoruz Felix'le. Felix. Şimdi Chiesa yine. Chiesa'nın pası geçmiyor.
It's worth a try.
Quaresma.
Quick ball forward.
Şimdi ileri doğru uzun bir top Gohu'ya doğru girdik araya. Almaya çalıştım fakat rakip aldı şimdi.
Five minutes left on the clock.
Tekrar aldık Çağlar'la. Çağlar ortalardan çıkıyor. Çağlar sözcü Çağlar.
And it's Dybala.
Çağlar pası Dybala'ya. Dybala önündeki Joao Felix'e. Felix.
Has a go!
Felix'ten şimdi Fabian Ruiz yapma. İnanılmaz bir gol pozisyonu daha kaçırdık. Şimdi Dybala'ya orta ceza sahasına doğru bir kafa ve gol.
In with a header! He scored!
Gol, gol, gol.
It is no contest.
Oyuna girer girmez Bergwijn kornerden gelen topu çok güzel arka tarafa doğru aşırtıp karşılaşmayı bitiren golü atıyor.
It is a landslide. Oh, what wanted into that net. I think when it comes to the aerial department, this fella is definitely no slouch.
seksen sekizinci dakika artık. Evet. Hala kendi sahasından çıkma çabasında baskımız var oradan Dybala'yla.
Well, it's an inspired substitution. Terrific move by the boss.
Aldık mı?
That's how you make an impact as a sub.
Evet. Taç bizim. Dybala. Şimdi rakip etkili kullanıyor. İleri doğru Gohu'ya doğru. Gohu topu saklıyor. Döndürmeyelim. Aldık topu Çağlar'la. Şimdi Çağlar'ın pası rakipte kaldı tekrar. Sağda Quaresma'ya doğru. Quaresma. Quaresma hala Quaresma oynuyor.
Looking for a decent ball in.
Quaresma. Quaresma ceza sahasına gelirken bir müdahale.
That's a foul. It could be a penalty.
Hadi. Penaltı.
And that really is the last thing they wanted to do.
Ya beş dakika vermişsin doksan altı olmuş ya. Hakem ayıp ya.
Yeah, it was all about timing if it was going to be stopped.
Ya uzatmaların uzatmasını oynarken penaltı veriyorsun ya.
Leave it all away.
Hadi kurtarıyor muyum penaltıyı? Ben diyorum sol tarafa atacak. Sola! İşte bu!
And he's kept it out.
Çok güzel. İşte kaleci Meret çok güzel çıkartıyor.
Oh, smart save.
Yani dakikalar doksan sekiz oldu. Hala oynatıyor hakem. beş dakika uzatma verdi. Herhalde benim sahamdan top çıkmazsa herhalde bir on beş yirmi dakika daha oynayacağız.
He's making good use of his strength there.
Hala oynuyoruz.
Just refuses to be out-muscled.
İnanılmaz bir şekilde hala oynuyoruz. Rakip topla oynuyor.
Aimed in towards the centre.
Hakem hala oynatıyor. Orta sahasına doğru savunmadan önce <clears throat> top dışarı doğru gidiyor.
Can he deliver?
Yine rakip de kaldı ya. Yeter artık. yüz oldu dakika. yüz on dakika fazla oynattın. Ya hayret bir şey ya. Bergwijn bitirme o zaman bize çıkalım.
And there goes the final whistle.
<laughs> Allah Allah.
Great day from start to finish.
Yani doksan artı beş vermişsin, doksan artı on oynatıyorsun.
In this game.
Hala oynatıyorsun ya. altmış dokuz altmış yedi iki puan öndeyiz. Liderliğimizi devam ettiriyoruz. Adanaspor çekişiyoruz yani. Adanaspor'u hangi takım üzerine yapmışsam artık. Evet, Dembele'den cevap gelmiş. Bakalım. Ee, şartları kabul edelim bakalım. Evet, tamam, şartları kabul ettik. Ve Dembele'yi kadromuza katıyoruz dostlar. Bir kanat oyuncumuz daha oldu. Çünkü Chiesa veya e, Dybala'yla kiralık olduğu için anlaşamazsak Dembele hazırda bizim için iyi bir oyuncu. Evet. Şampiyonlar Ligi'nde on altı turunda e, Liverpool'la rövanş maçındayız.
Well, some have suggested that the tie never really got going in the first leg.
Bu kez deplasmandayız.
Both sides drew a blank, but it has left us up to this second leg, certainly in terms of the approach either side might take.
Kendi sahamızda golsüz berabere kalmıştık. Bakalım bu maçta şimdi haliyle bir sıfır olsun bizim olsun diyeceğim bu maçı. Çünkü güçlü Liverpool'a karşıyız. E, bir de deplasmandayız.
The tie in a delicate position.
Bir gol atarsak tabii ki bizim çok avantajı olur.
The winner must be identified by the end of this game, one way or another.
Kazandık topu Richarlison. Şimdi Dybala. Dybala'dan tekrar Richarlison'a. Richarlison'dan geride Mehmet'e ve Mehmet döndü bu arada.
The only question is whether anybody can break through in normal time.
E, sakattı. üç dört haftadır yoktu. Yani eksikliğini hissettik açıkçası. Yani transferlerimiz olmuş olsa da yerini dolduramadık açıkçası.
Expected the first leg to turn out like that, so now they're likely to play on the break and, and try to pinch a result rather than means end up like a Swiss cheese.
Yani bu karşımızda görebiliriz niye dolmadığını. Evet, şimdi Wan-Bissaka, Chiesa, Chiesa sıyrılıyor.
Things have got underway here pretty promptly. Leon from here, and the finish!
Chiesa, Chiesa'nın ortası zaten Richarlison!
What a wonderful goal! It's hardly a surprise, is it?
Richarlison!
That's what we're here for, a player with this wonderful knack of being able to show up and deliver at important times.
Chiesa adını konuşturuyor. Richarlison tamamlıyor. dokuzuncu dakikada bir sıfır öne geçiyoruz. Bu arada kaleci değişmiş, Alisson var.
Yet, yet.
Demek ki e, dönüşümle oynuyorlar. E, Navas'la birlikte.
Simplicity, it's big occasion, big goal, crucial lead.
Maalesef ki Alisson bu kez e, <laughs> Navas kadar şanslı olamadı ve golümüzü attık. Şimdi baskımız var.
Jordan Henderson.
John Henderson, Rodrigo girdik araya.
Just to point out, Peter, that the fullbacks are quite high. And what do they try to achieve?
Şimdi Richarlison.
Well, it's obviously a move to push um, the opposition wide men back and invite it to shoot.
Güzel pas, önünde boşluk var. Dybala'nın Dybala'nın pasında Mehmet. Mehmet yapma Mehmet. Dybala'nın boştu ama Mehmet'le bir vuruş yapmak istedim.
And it wasn't the worst decision he could have made.
Hata <laughs> öldürdük. Şimdi Chilwell. Girdik araya Chiesa.
He's got away.
Chiesa yine. Chiesa çok etkili bu maçta. Chiesa. Chiesa orta sahasına doğru bir vuruş, hadi yapma.
Aimed in towards the centre.
Şimdi döndük, vurduk, savunma.
Richarlison.
Baskımız var fakat oradan Alexander Arnold'la çıkma çabasında Mehmet'le girdim araya tekrar Mehmet.
Oh, that is asking for trouble.
Hak ya, yapma ya. Ya aldığımız topu nasıl geri veriyoruz ya?
And it's Henderson.
Şimdi John Henderson girdi araya Rodri ile. Rodri, Havertz'a, Havertz'tan Dybala, şimdi Richarlison, geride Davies, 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 Davies'in pası Richarlison'a, Richarlison'dan Dybala'ya.
Now it's Dybala. Davis.
Şimdi Dybala'nın pası sağda Chiesa.
Sprayed out wide.
Chiesa bu maçta çok etkili. Chiesa'nın pası Dybala, Dybala, Dybala tutmuyor kaleyi.
And here's Dybala. Big chance!
Güzel etkili bir top Dybala. Tam sevdiği pozisyonlar sol ayağını aldı.
And it's Dybala.
Şimdi Dybala tekrar. Dybala'nın pasında Chiesa, güzel bir pası.
He's picked him out.
Chiesa sevdiği pozisyonlar, Chiesa gene gola gidiyor.
It could be in here.
Chiesa, Chiesa kaleyi çalmıyor.
Chiesa has a hit!
Chiesa!
They've scored!
Chiesa! Asistini yapmıştı. Golünü de atıyor Chiesa ve iki sıfır oluyor.
And this is getting better and better.
Tam aradığımız pozisyonlar, Chiesa'nın sevdiği pozisyonlar, kontra pozisyonları. Çok güzel ara pas atıyoruz Chiesa'ya Rodri'den ve işte
That really is quite fabulous. All his own doing.
Yeah, I think he just thought about trying his luck from further out there, but why bother when you can work your way through a defence like that?
çok güzel bir pas Dybala'dan, pardon Dybala'nın pası Chiesa önündeki boşluğu çok güzel değerlendiriyor. Kaleciyi de böyle yatırıp çok güzel bir golle rahatlatıyor bizi
It's, it's terrific.
Leon take a two-goal lead, and things should be comfortable from here on in.
Chiesa. Şimdi baskımız var tekrar Richarlison'da. Topu alma çabasındayım. Alıyorum Richarlison'da.
Well, that second goal has given them so much more command and confidence now, and they should be able to take it on from here.
Richarlison. Richarlison. Şöyle bir sakladım. Şimdi Dybala. Dybala. Dybala.
Dybala!
Dybala. Alisson için çok zor bir top olmadı tabii ki.
Henderson has got himself a free kick.
Şimdi rakip etkili çabasında Wijnaldum.
Wijnaldum.
Wijnaldum sıyrılıyor.
And here's Aubameyang. Shoots!
Aubameyang. Aubameyang. Aldık topu Meret be. Olmadı çarpınca top etkisini kaybetti. Biraz kalecimiz kolay bir top oldu.
The half-time whistle goes.
Ve ilk yarıyı
Reflections on the first half.
But from here when they can repeat their first half success with a, another show of strength.
üstün tamamlıyoruz iki sıfır. Şimdi Rodri, Chiesa, Dybala, Richarlison, solda Mehmet, Mehmet, Mehmet hızlı, Mehmet, Alexander Arnold'a geçme çabasında fakat Arnold daha erken davranıyor ve araya giriyor.
Leon in control at half-time, two nil. And we are already promptly back underway. Oh, managed to get it away.
Aubameyang'a doğru indirilen top Sadio Mane.
He is not one readily to admit defeat.
Mane'den önce girmeye çalıştık fakat Mane topunu aktarıyor.
Don't be surprised if he tries that again.
Salah'a, Salah, Salah girdik araya. Üçlü bastan.
Great strength, too strong for his opponent.
Orada Salah'ın pas atmasını engelledik. Şimdi Richarlison.
Richarlison.
Richarlison'dan Mehmet'e.
Meghnagi.
Mehmet. Mehmet bu kez sıyrılabilecek miyiz bakalım. Deneyelim. Alexander Arnold'dan sıyrılıyorum Mehmet.
He's left his man.
Mehmet sahasında Mehmet. Ya adamı bırak topa koş ya.
And the ball is out of play.
Allah Allah.
And it's Aubameyang.
Adam topu bırakıp adamı tekliyor.
That's great strength on the ball.
Etkili bir pozisyon. Aubameyang. Aubameyang'ın pasında Alexander Arnold ceza sahasında Arnold. Arnold.
Chance!
Arnold hala top Arnold'da girdik araya. Of. Size çeviriyoruz. Hala top atak bitmedi.
Well, the pressure is relentless.
Şimdi Chiesa.
It's a very, very high press.
Chiesa uzaklaştırdık şimdi Dybala.
Yeah, because it's all about winning the ball back at the earliest opportunity, a trigger by one player for the others to follow and designed to force opposition mistakes.
Dybala. Dybala'dan solda Mehmet'e doğru. Mehmet. Çok güzel alıyor önüne. Mehmet sıyrılma çabasında. Fakat Fabinho izin vermiyor. Uzun top Salah'a doğru. Salah. Davies'le baskın var, alamadım. Şimdi Salah'tan Alexander Arnold.
Alexander-Arnold.
Arnold'un pasında John Henderson ceza sahasında Henderson giriyor Çağlar araya.
Now it's Henderson.
Çağlar'ın pası Mehmet. Mehmet'in pasında Rodri.
Rodri.
Rodri'den Dybala'ya. Orta Dybala. Dybala. Dybala şöyle rakibin sahasına yerleşmeyi bekledim.
Out to the right.
Chiesa. Chiesa'nın yine sevdiği pozisyonlar.
He gets past his man.
Chiesa çok oldu. Chiesa ceza sahasına giriyor. Chiesa.
Chiesa.
Sana yetişemez o Chiesa.
Chiesa.
Chiesa. Chiesa'nın pası.
And he's there to cut it out.
Pası yapma be.
Fabinho drives it forward.
Ya içeri girsene Dybala ya.
Şimdi Havertz. Havertz'tan Dybala.
Dybala. He's gone for goal!
Dybala!
Yeah, and if he's allowed time on the ball, it opens up a wealth of other possibilities.
Yani. Şimdi Havertz. Havertz'tan Joao Felix'e. Felix'ten Chiesa'ya, yine Chiesa.
Chiesa!
Chiesa, Chiesa!
Chiesa! They are rampant!
Chiesa! Chiesa, Chiesa.
And they are pulling clear here.
Chiesa muhteşem bir gol daha atıyor.
And that really is so, so impressive.
İşte sevdiği pozisyonlar birebir de çok hızlı, etkili.
Chiesa showed real composure then.
İşte çok güzel arapası.
I mean, how often do you see a player do everything right until he gets into the box, only to complete
Chiesa çok hızlı. Sağ sahasına girer girmez Alisson'u mağlup ediyor. Alisson'a bu maçta yazık oluyor. Çünkü sevdiğim bir kaleci aslında. Ve üç sıfır öne geçiyoruz.
Three without reply.
Hiç beklemediğimiz bir skor aslında.
This is becoming a stroll.
bir sıfır olsun bizim olsun derken üç sıfır oldu.
And it's Wijnaldum.
Yani şimdi Wijnaldum'dan önce girdik araya Havertz'a. Şimdi Joao Felix. Felix'in pası Richarlison.
Richarlison.
Richarlison'dan Mehmet'in sevdiği pozisyonu bu kez.
It's a decent ball.
Mehmet geliyor soldan. Mehmet. Mehmet hızlı Mehmet.
Gets away from his opponents.
Mehmet sahasında rakip yetişemiyor Gomez. Mehmet pası Chiesa.
And the shot! Really well taken goal.
Chiesa, Chiesa, Chiesa.
It is no contest.
Mehmet, işte Mehmet'i niye aradığımızı burada anlıyoruz.
It is a landslide.
Çünkü sol kanatta böyle hızlı bir oyuncumuz yoktu.
Well, you know, thinking about that, I think they perfected that on the training ground because it took them seconds to get the ball from back to front, and they really commit forward in numbers too.
İşte çok etkili Ceza sahasına geliyor. Gomez yetişemiyor. Şöyle içeriye bakıyor. Chiesa'ya görüyor ve Chiesa hat-trick yapıyor.
That was all. He's made it three.
Chiesa yıldızlaşıyor bu maçta.
Quite a day at the office for him.
Şampiyonlar Ligi on altı turunda artık çeyrek finaldeyiz.
Oh, this has been an immense contribution from one player. He's been just about unplayable.
Şimdi Havertz, Rodri, geride tekrar Rodri'ye.
The irresistible force today.
Şimdi Rodri kaptırıyoruz topu.
Leon tear their opponents apart once again.
Wijnaldum, Aubameyang girdi araya.
Aubameyang hits it!
Havertz, Rodri Richarlison'a doğru.
Rodri plays it forward.
Şimdi Richarlison'dan Joao Felix'e. Felix'ten yine Chiesa'ya.
Forward it goes. Chiesa.
Chiesa orada madeni bulduk Chiesa. Chiesa şöyle topu saklıyoruz.
Lovely bit of skill.
Pas güzel.
Has a go!
Vur iyice. İyi bir şut gelmiyor.
Ultimately thwarted by an astute piece of defending.
dört sıfır olmuş daha ne istiyorsak yani.
Crowd appreciates good football all round there.
Yine Mehmet. Mehmet. Mehmet şöyle sıyrılıyor rakipten. Mehmet. Mehmet daha sonra Mehmet'in şutu.
Looking, he's gone for it!
Kaleci kurtarıyor ama yani tam kurtaramıyor.
This could fall anywhere.
Sadece uzaklaştırabiliyor.
Clearance and very necessary.
İndirdik tekrar. Chiesa. Yine Mehmet.
Laid back in.
Mehmet'in şutu bu kez savunma.
It's anyone's... Oh, and the follow-up!
Felix yapma ya. Felix'in şutu ve karşılaşma sona eriyor.
And blows his whistle. Victory in round one.
Chiesa'nın yıldızlaştığı karşılaşmada, hat-trick yaptığı karşılaşmada rakip güçlü gibi <laughs> Liverpool'u dört sıfır mağlup ediyoruz ve bir üste çıkıyoruz.
Still plenty to do, of course, but one huge step forward. And allowed them to dictate with...
Evet dostlar, yavaş yavaş videomuzu sonlandırırken her videoda yaptığım gibi şöyle e, T F F birinci ligimize bakalım duruma. Akhisar var üst sırada. Orta sırada bu şekilde. Evet. İlk üç Akhisar, Altay Eskişehir şeklinde yerleşiyor. Ee, videomuzun sonuna gelirken dostlar, kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın diyorum. Desteklerinizi esirgemeyin. Her zaman söylediğim gibi başka oyunda başka oyunda görüşmek dileğiyle. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla mutlu kalın. Bu videomuzdan da bu kadar. Sağlıcakla mutlu kalın. Daha güzel, daha mutlu yarınlar bizimle olsun.